Çanakkale kahramanı Seyit Onbaş'ya savaştan sonra ne oldu? Hep beraber dinleyelim. 1889'da dünyaya gelir Seyit Ali Çabuk ya da herkesçe bilinen Seyit Onbaşı ve 1914'te askere gider. Ağır topçu sınıfından bir askerdir ve sınıfının hakkını verircesine bildiğiniz üzere bir insanın kaldırması neredeyse mümkün olmayan ağırlıktaki top mermisini kaldırıp bataryaya yerleştirerek savaşın seyrini değiştirir. Hatta Aralık 1915'te yayımlanan Harp Mecmuası'nın kapağında dahi görürüz Seyit Onbaşı'yı. Tabii ki bu fotoğraf sonradan ve tahtadan bir mermiyle çekilir. 1918'de ise terhis olarak evine döner. Köydekiler Seyit'in öldüğünü düşünmektedirler. Tabii ki karısı Emine de. Bu arada Seyit Onbaşı'nın 1911 yılında doğan bir kız çocuğu vardır. Ayşe. Fotoğrafını gördüğümüz ve 2007 yılında vefat eden Ayşe Nine. Babası Seyit Onbaşı eve dönerken 7 yaşına girmiştir. Ve kendi deyimiyle babasına günlerce alışamaz. Koca Seyit'in mesleği kömürcülüktür. Odun kömürü yapar ve satar. Askerden sonra da bu işlerine devam eder. Ancak güzel Anadolu'muzu bir kurtuluş savaşı beklemektedir. Ve Koca Seyit 1922'de tekrar askere çağrılır. Gözünü kırpmadan cepheye koşar Seyit Onbaşı. Hatta daha yeni ikinci çocuğu Fatma dünyaya gelmişken hem de. Bu arada Çabuk soyadını alan Koca Seyit'in nüfus kayıt örneğine baktığımızda ilk eşi Emine Hanım vefat ettikten sonra Hatice Hanım ile evlendiğini ve ondan da 3 çocuk olduğunu görürüz. 26 Ağustos 1922'de büyük taarruza katılır onbaşı ve iki yerinden yara alır. Zafer haberini hastanede alır ve terhis olarak evine döner. Denir ki Koca Seyit ne Çanakkale'de ne de büyük taarruzda yaşadıklarını pek kimseye anlatmaz ve adeta kendi dünyasına kapanarak işine gücüne bakar. Eşi öldükten sonra yeniden evlenir ve 3 çocuğu daha olur. Derken Mustafa Kemal Paşa Latife Hanım ile birlikte 9 Şubat 1923'te Edremit'e gelir ve Seyit Onbaşı ile görüşmek ister. Seyit Onbaşı yaptıkları hakkında o kadar sessiz kalmış ki Edremit kaymakamı Koca Seyit'i tanımaz. Ama paşa emir vermiştir bir kere. Ararlar, tararlar ve sonunda koca reisi bulurlar ve paşanın yanına getirirler. Paşa kendisine gösterdiği üstün başarıdan dolayı teşekkür eder ve ona maaş bağlamak ister. Ancak Koca Seyit karşısında mutluluk duyduğu Mustafa Kemal Atatürk bu istediğini reddederek vatan için öleceğini ve maaş için savaşmadığını belirtir. Bunun yanında Koca Seyit Paşa'dan tek bir şey ister. İşini yaparken ormancıların kendisine dokunmamasını. Paşa bu isteği kabul eder. Köyüne dönerek işine devam eden Koca Seyit'e yaptığı iş sonraları ağır gelir ve Havran'da bir zeytin fabrikasında çalışmaya başlar. Ancak çalışırken zatürreye yakalanır ve işten çıkarılır. Bir taraftan ciğeriyle uğraşırken Bir taraftan da yaşama savaşı veren Seyit Onbaşı hayatının geri kalanını ayakkabı yamayarak sürdürür. Ta ki 1 Aralık 1938 tarihine kadar. Madalyasız ölür koca Seyit, diğer birçok kahraman gibi. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.